Yani şimdi bir köpeğin havlamasıyla beni yargılamayacaksınız herhalde, değil mi?
Pulsar hayatta yalan söylemez. İnsanlar yanılır, yalan söyler ama Pulsar asla.
Yavrucum, adı üstünde köpek. En nihayetinde bir hayvan o. Bir köpeğin lafına inanmak çok saçma.
Biz neye inanacağımızı gayet iyi biliyoruz Kamil Bey.
Vallahi bana haksızlık yapıyorsunuz. Sonuçta neye inanmak isterseniz inanın. Ama ben bu aileyi seviyorum. Sizin kötülüğünüzü de istemem. Pulsar da bu ailenin bir üyesi. Dolayısıyla onun da kötülüğünü istemem. Tekrar geçmiş olsun. Gözünüz aydın.
Kafam karıştı. Bir yandan Pulsar'ı tanıyorum. O diyorsa doğrudur ama şimdi bu adam da böyle bir şey yapsa bu kadar gönül rahatlığı içinde evimize gelebilir mi canım?
Tolga abi haklı. Pulsar'ı o vurdu. Pulsar yalan söylemez.
Baksana, bunu büyütüp Pulsar gibi bir köpek yapabilir miyiz?
Bilmem, olur mu?
Bir deneriz, ne olacak? Var ya, Pulsar gibi olursa amma havamız olur ha. Aa, Pulsar geldi.
Pulsar bak, bizim de bir köpeğimiz oldu artık.
Şu ipi boynuna bağlayalım da sahipli olduğu belli olsun.
Ya Suphi, ya oyuncak kemikleri nereye kaldırdın?
Ya ne bileyim ben. Ana! Kızım.
Bakıyorum da buraları çok sevdin galiba. Buraya sık sık geliyorsun ha?
Pulsar Hanım, daha dükkan açılmadan buranın müdavimi oldunuz. İsterseniz size bir kombine bilet ayarlayalım ha?
Ya Suphi, bu çok dertli havlıyor.
He valla. Ya Cazip abi, bu bize bir şey anlatmak istiyor ama ne?
Allah Allah.
Ne diyor acaba?
Ya sessiz film mi oynuyoruz kardeşim ya? Nereden bileyim ben?
Cazip abi, yürü peşinden gidelim.
Hı. Hadi.
Tahir Efendi, şu dükkana göz kulak ol. Pulsar.
Ya bunlar ne biçim esnaf ya? Günün yarısı pulsar bunları kovalıyor. Diğer yarısında da bunlar pulsarı kovalıyor. Deli bunlar ya. <laughs>
Pulsar inşallah bizi çocuklarla oyun oynamaya getirmedin.
Daha ciddi bir işçi geldiğimizi zannediyorum ha?
Ana! Canım canım canım. Ben sana kurban olurum. Ne yaptı bu abiler sana?
Biz bir şey yapmadık.
Oynuyorduk sadece.
Boynundaki ipe bak Suphi.
Canımı yandı minik şey. Abi inan ki Pulsar bizi bu köpeği kurtaralım diye çağırdı.
Hı hı. Bakın çocuklar. Köpek sevgisi, hayvan sevgisi çok yüce bir sevgidir.
Ya.
Ama siz bu minik köpeği sevelim, ona sahip çıkalım derken boynuna taktığınız bu iple ileride ona çok acı çektirebilirsiniz yavrum ya.
Ya biz onu tasma gibi taktık.
Bak canım, bu boynuna taktığınız ip ileride bu köpeğin idam ipi olabilir. Niye biliyor musunuz? Şimdi bak, bu köpek şimdi sizin elinizden bir şekilde kaybolsa ne olacak? Bu bunun boynunda takılı kalacak. Sonra tabii bu köpek büyüyor değil mi zamanla? Büyüyecek, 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 büyüyecek. İp de bunun boynunu sıkacak, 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 sıkacak. Sonra Allah korusun öbür tarafa haydi bakalım. Opa.
Bilmiyorduk ki.
İyi işte öğrendiniz artık. Başkalarını da uyarın, tamam mı?
Köpeklerin boynuna ip bağlamanın onu ileride öldürebileceğini bütün arkadaşlarınıza söyleyin. Oldu mu yavrum?
Vallahi sağ olsun Pulsar haber verdi geldik.
Hı ya. Aa, nerede?
Aa, Pulsar?
Pulsar?
Aa.
Vallahi gitmiş ya.
Vallahi gitmiş.
Tıpkı Red Kit gibi. Olayları çözüyor, ondan sonra fıydırıp gidiyor ya. <laughs>
Biz çıkıyoruz.
Tamam canım.
Gelirken bir şey ister misin dede?
Sağ olun yavrum. Aman büyümüş de dedesine istek bile soruyor artık.
Biz çıkıyoruz anne.
Tamam canım. Öyle akşama kadar sokaklarda sürtmek yok beyefendi. Tamam mı? Bir saat sonra evde olacaksınız. Tamam Pulsar, sana güveniyorum.
Hadi gel Pulsar.
Hala! Biz çıkıyoruz, geliyor musun? Ben birazdan çıkıp arkadaşımla buluşacağım ama siz gidin, bekletmeyeyim sizi. Tamam.
İyi hadi biz kaçtık.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Aa, Pulsar gelmiş.
Nasılsın Cazip abi, kolay gelsin.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz değil mi Pulsar? Süper abi yok mu?
Burada burada. Bir yere kadar mal almaya gitti, gelir şimdi. Çağlar'cığım, senin bu Pulsar var ya. Melek. Vallahi melek.
Hanım kızımız bu sabah ne yaptı biliyor musun? Minicik bir köpeğin hayatını kurtardı. Çocuklar boyuna ip takmışlar. Geldi hemen bize haber verdi biliyor musun? Biz de zavallı yavruyu aldık. Doğru barınağa götürdük.
Öyle mi? Hiç haberim olmadı. Aferin benim canım arkadaşım.
Ya ben bayılıyorum bu köpeğe. Çok iyi bir köpek bu ya.
Oo, Pulsar'ın daha bir sürü becerisi var.
Mesela ne?
Mesela Pulsar futbolcuları tanıyabiliyor.
Ne? Yok artık. Kombine bilet alıp da maçlara da gidiyor mu bari?
Çok komiksin Cazip abi. İnanmıyorsan hemen göstereyim sana.
Göster.
Geldik abi.
Ne yapıyorsun koçum? Bari megafonla bağırsaydın mahalleye geldiğimi.
Ne dedim ki şimdi abi? Tarif ettiğin yere geldik işte. Pardon, birinden mi saklanıyorsun?
Kim? Ben mi birinden saklanıyorum? Bana yedi bela mecit derler koçum. Ayar etme. Ben adamın apansisini ayaküstü alırım. Ruhu bile duymaz. Bu mahallede belalı bir dayı var. Ona haddini bildirmeye geldim. Hadi sen ikile. Buranın havası birazdan ısınacak.
Bana müsaade abi, ben kaçtım.
Ulan taksiciye kolpa yapalım derken açık hedef haline geldik, iyi mi? Ah ulan Pulsar ah! Ben hapishane yüzü görmemiş Mecit. Beni kodese tıktırdın ya. Aa! Aa!
Sizin de bir ifadenizi almamız gerekecek.
Yok yok, gerek yok. Yeter ki beni bu evden kurtarın.
Tamam, biz geleceğiz memur bey.
Bunun intikamını acı alacağım senden.
Cazip abi, sen şimdi Pulsar'ın futbolcuları tanıdığına inanmıyor musun?
Ya yapma be Çağlar. 30 yıldır maça giderim, ben bile bazen futbolcuları karıştırıyorum ya. Pulsar ne anlar futboldan futbolcudan? Onun anlayacağı mamasıydı, bilmem kemiydi, şuydu buydu. Eğlenme ya.
Pulsar, bu kimdi, Selçuk mu?
Tesadüf can.
Bu da Önder değil mi? Bak bu.
Denk geldi bu da öylesine yani.
Bu dedeniz değil mi?
Peki ben sorayım bir de. Pulsar. Bu Roberto Carlos değil mi? He? He? Ana. Gel gel Suphi bak. Bütün futbolcuları tanıyor Pulsar.
Aa, İnanmam.
Vallahi.
Sadece bunları değil, hepsini tanıyor Pulsar. Bakın şimdi. Pulsar, hadi kızım Tuncay'ı bul.
Aa, vallahi inanmıyorum. Olamaz böyle bir şey ya. Aa.
Ne oluyor be? Bir an Pulsar zannettim, ödüm patladı. Ya sen ya ben Pulsar Efendi. İkimizden biri fazla bu mahalleye.
Vallahi senden daha akıllı Suphi bu köpek. Vallahi morattı bizi Pulsar.
Kızım yine gel tamam mı? Bak bekliyoruz ha.
Gelir Suphi abi gelir, merak etmeyin.
Bir dahaki sefere ilk 11'ini sayacaksın Fenerbahçe'nin, tamam mı? Cazibel bak sayarım dedi.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ya yapmayın, ben alışkın değilim böyle şeye ya. Tamam akıllı köpek falan ama bir yere kadar kardeşim.
Gel Pulsar. Gel kızım.
Ha. Vallahi bu Pulsar sayesinde hayvanları daha çok sevmeye başladım Cazip abi ha.
Bilmem mi, bilmem mi Suphi. Çok şeker namussuz. Zeka volkanları fışkırıyor aklından, beyninden bu köpeğin ya. Ya sanki hayvanın beynine özel bir çip takmışlar. Köpeksin kardeşim sen. Her şeyi nereden biliyorsun ya? Sen Fenerbahçe'nin futbolcusu nereden biliyorsun? Antrenörü, teknik direktörü zor sayar ya. Bu köpek çatır çutur sayıyor vallahi.
Vallahi ben bilmem.
Bilimsel araştırmalık vaka ne dersen de.
Aslında her eve lazım bu pulsardan. Ya düşünsene herkesin bir pulsarı olsa hem hayat kolaylaşır hem de neşeye neşe katar vallahi.
Evet ya.
Ya değil mi? Mahallenin neşesi olur vallahi.
He ama iyilerin neşesi oldu.
Kötüler Pulsar'dan it gibi korkuyor.
Şşt, ayıp oluyor ama ne oluyor öyle it gibi mit gibi laflar, sözler, bir tafra bir afra ne oluyor?
Sahi ya, it köpek demekti değil mi? Ya Pulsar'ın kulağına gitmese bari. Söyleme sakın ha.
İnşallah inşallah yerin kulağı var. Suphi süpür süpür.
Cazip abi. Ya bizim dükkana hayvan bırakan oldu mu?
Ne hayvanı Suphi ya? Sen varsın ben varım.
E o zaman bu hayvan dışarıdan geldi yani.
Canım sen dışarılarda mı kaldın ha? Kimse seni eve almadı mı? Gel küçük küçük. Gel. <laughs>
Ana!
Kuçu kuçu da sensin, minnoş da sensin, tamam mı?
Amanı Mecit.
Mecit ne yapıyorsun lan?
Ayıp olmuyor mu beyler? İçeriden çıkmış mahalleli arkadaşınızı böyle mi karşılıyorsunuz?
Kusura bakma Mecit kardeş.
Kusura bakma.
Yani birden böyle masanın altına falan görünce şaşırdık yani.
Hoş geldin Mecit. Geçmiş olsun canım.
Eyvallah Cazip birader.
Cazip?
Hayırdır Mecit? Ne işler peşindesin?
Artık kendimi iyiliğe adadım. Bundan sonra çevreye ve hayvanlara dost olarak yaşayacağım.
Yapma ya.
Evet, çok güzel planlarım var. Yaklaşın yamacıma. Pulsar'ı klonlayacağım.
Ne diyeceksin?
Klonlayacağım.
O neyle?
Yani Pulsar'ın aynısından 20-30 tane kopyalayacağım.
Esra mı diyorsun?
Bir şaka yapar gibi bir halim var mı? Cazip kardeş.
Yok.
Ben kendimi ilime, bilime, insanlığa adadım artık. Sadece Pulsar'ı ikna edip bir saat, birkaç saatliğine götürmem lazım.
Nereye götüreceksin?
TÜBİTAK'a.
Ne?
Ne bir taka?
Bizim amcaoğlu orada çalışıyor. Söz verdi. Pulsar'ı bana yarım günlüğüne getir, ertesi gün 30 tane Pulsar'ı al git dedi.
Yuh.
Vallahi çok güzel ya. 30 tane pulsar düşünebiliyor musun? Dünya ne kadar güzel olur.
Nasıl şaşırdılar gördün mü Pulsar? Gözleri kocaman oldu şaşkınlıktan. Ama kim görse şaşırır yani. Senin gibi kaç köpek vardır ki? <laughs> Hadi parka gidelim. Gürbüzler kesin oradadır. Biraz onları şaşırtalım, anlaştık mı? Koş Pulsar.
Bir düşünsenize, Pulsar gibi köpekten bir tane var. Bu haksızlık değil mi?
Vallahi de haksızlık.
Billahi de haksızlık. Haksızlık mı?
Haksızlık.
Şöyle bir 30 tane pulsarımız olsa, birini Gürbüz'e versek, iki tanesini size bıraksak, sonra diğer pulsarları da vatandaşlara dağıtsak fena mı olur?
Ya. İnşallah, inşallah.
Ah, biz de işte onu söylüyorduk be.
Aklına sağlık. Çok güzel düşünmüşsün. Yani koyunu kuzuyu kolonluyorlar da pulsarı mı kolonlayamayacaklar ya?
Kolon ne be?
Şey işte o inşaat şeyi.
Ha. Ha.
Fakat her kutsal ve ulvi işin meşakkati vardır tabii. Şimdi Pulsar kardeş son olaydan sonra bana birazcık gıcık.
Bize de gıcıktı ama şimdi çok içli dışlıyız, dostuz.
Ben biraz kalbini kırdığım için doğal olarak bu işe yanaşmayacak tabii. Onu ikna etmek uzun sürecek. Diyorum ki bana yardım etseniz. Pulsar kardeşi tutup amcaoğluma TÜBİTAK'a götürsek.
Böyle ulvi bir iş için sana yardımcı olmak bizim vatandaşlık görevimizdir.
Aa, kendi dizine vursana oğlum.
Pardon, karıştırdım.
Bu işte sonuna kadar arkandayız Mecit.
Sizin gibi insanlar oldukça bu toplumun sırtı yere gelmez.
Peki ne zaman harekete geçeceğiz şef?
Benden haber bekleyin. Uygun ortamı bulunca sizinle irtibata geçeceğim.
Ya Cazip abi düşünebiliyor musun? İkimizin de ayrı ayrı pulsarı var. Ne hoş değil mi?
Ya benim iki tane olabilir mi fazla gelirse?
En çok ben seviniyorum. Hep bir pulsarım olsun istemiştim.
Hayırlı olsun Cazip Efendi. Köpek maması alacaktım.
Buyurun.
Hayırlı olsun Cazip Efendi'ymiş miş miş miş. Peki bize ne oluyormuş mış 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 mış?
Heh, turuncu iyi olur buraya.
Al canımın içi. Bunları ye. Ye ki kuvvetli olasın. Aa, bakayım ne yaptın?
Yok babaanne, sürpriz. Bitsin görürsün.
Madem sen öyle diyorsun, hadi ben içerideyim. Şunları da yemeyi unutma.
Merak etme.
Muslukçu! Muslukçu! Hoş, hoş, hoş!
Korkma, bir şey yapmaz.
Öyle mi? Ne de sevimli bir köpek. Güzel köpek, güzel güzel.
Hadi gel Pulsar, gel kızım.
Muslukçu!
Pulsar gel kızım.
Muslukçu!
Hadi Pulsar gel kızım.
Tamirci. Muslukçu.
Tamirci. Hu gel gel. Aylardır akan şu musluğu yapamadık hala. Hep damlatıyor, hep damlatıyor.
Öf, nereden çıktın be kadın?
Tamirci. Evladım. Sana diyorum. Gel gel.
Tamam teyzeciğim, geliyorum.
Benim torunum beceriklidir ama o yapsa da hemen sonra yine akıtıyor.
Bak şimdi teyzeciğim, ben yeni tip musluklar tamir ediyorum. Sizinki eski tiptir zannedersem. Benim işim değil ama ben size bir arkadaşımı yollarım, tamam mı?
Hay Allah. Mübarek Ramazan başlıyor yarın. Yani su derdi yaşatma bana. Unutma ama. Yolla emi.
Tamam, tamam yollarım teyzeciğim, unutmam, tamam.
Bak bu Emre. Tamam mı Pulsar? Bunu bulacaksın. Tamam dedi. Bir kere avlayınca evet, iki kere avlayınca hayır anlamına geliyor.
Tamam demiş. Köpek ne anlar Emre'den ya?
Çağlar iyice uçmuş. Zavallı köpeği de kendisi gibi uçurdu galiba.
Hadi kızım, Emre'yi bul. Ne haber? Hani bulamazdı? Hemen Emre'nin resmini buldu.
Hadi oradan be. Siz buna daha önce çalışmışsınız.
Aferin kızım.
Bence Çağlar köpeğe kaç göz işareti yapıyor. Yoksa nereden bulabilir ki?
Al, sen sor o zaman.
Tamam. Semih'i bulacaksın tamam mı Pulsar Hanım? Hadi. Emre'yi bulmak kolay. Şimdi Semih'i bul da görelim bakalım.
Yaşasın, buldu yine. Aferin kızım.
Vay be, bu köpek manyak valla.
Otist lan bu.
Bir numara yapıyorsunuz ama ne?
Bir kere daha yapıyoruz. Dikkat et bak.
Şimdi ne diyor?
Annem bir saat izin vermişti. Süre doldu. Gidelim diyor. Hadi gel Pulsar.
Ne biçim köpek bu ya? Vallahi senden akıllı.
Asıl senden akıllı oğlum. 3 tane zayıf getirdin.
Ne o? Yoksa Çağlar kılçığından etkilendiniz mi? Ya inanmayın bu salağa ya.